Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir gizli özellik videosuyla tekrar beraberiz. Bu videomuzda elektronik park frenine sahip Renault Megane üç ve Fluence araçlarda soğuk ülke ya da soğuk bölge modu nasıl aktif edilir bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle soğuk ülke modu nedir, sistem nasıl çalışır bundan biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi elektronik park frenine sahip Megane üç ve Fluence araçlarda motoru stop ettiğimizde park freni otomatik olarak çekiliyor. Bulunduğunuz bölge, yaşadığınız iklimde aşırı soğuksa balatalar disklere yapışıp kilitlenebiliyor. Böyle bir durumda aracı sabah kullanmak istediğinizde balatalar boşa düşmediği için fren sistemi arızası alınıyor, araç hareket edemiyor veya lastikler yerde kızaklıyor. İşte bu sorunu engellemek için soğuk ülke moduna geçiş yapmak gerekiyor. Bu moda geçiş yaptığınızda araç stop ettikten sonra park freni otomatik olarak devreye girmiyor. Vitesi park konumuna alıp araçtan ayrılmanız yeterli oluyor. Bu sayede balatalar disklere yapışmamış oluyor. Yani bizim manuel vitesli araçlarda yaptığımız aracı viteste bırakıp el frenini kaldırmamakla aynı işlem yapılmış oluyor. Ruslara ait forum sitelerinde gezerken bu özelliği gördüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Bu modu her zamanki gibi D D T for all ile açacağız. Uygulamayı açtık. Sol taraftan araç listesinden X otuz sekiz Fluence Megane üç seçiyorum. Ünitelerden otomatik parking brake, bunu genişlettim ve A P B X doksan beş üniteyi seçtim. Detaylarına giriyoruz. Ekranlar bölümünden bir configuration'a giriş yapıyoruz. Onun hemen altında on bir config sekmesine tıklıyoruz. Açılan sayfada Configuration Cold Country Mode ibaresini görüyoruz arkadaşlar. Hemen karşısında normal olarak tanımlanmış. Bunu genişletip Grand Froid yani aşırı soğuk ibaresini seçip uzman modumuzu açıyoruz ve komutumuzu gönderiyoruz. Bu işlem sonrasında elektronik park freni soğuk ülke, soğuk bölge moduna göre ayarlanmış olacak ve aracı stop ettiğinizde park freni kendi kendine devreye girmeyecek. Yani kontrol tamamen sizde olacak. Bu özelliği aktif hale getirecekseniz şanzımana yük binmemesi açısından aracı her zaman düz bir konumda bırakmaya dikkat edin. Aşırı soğuk modu aktifken elektronik park frenini yine de kullanmak isterseniz park freni butonunu çekmeniz yeterli olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Soğuk havalarda fren kilitlenme sorunuyla uğraşan arkadaşlar için umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.